Dün e, itibarıyla e, birkaç arkadaş kırtasiye fiyatlarını yerinde görmek için e, alışveriş merkezine girdik. Gerçekten hani normal öyle lüks değil. Defter, e, işte kalemi, boyası, ona yakın olarak e, cetveli, silgisi, beslenme çantası, normal bir çanta dediğinizde bu fiyat ortalama minimum en alt seviyede baktık fiyatlara beş yüz liradan başlıyor. Bunun yanına işte ayakkabısını, pantolonunu ve üstüne giyeceği gömleğini koyduğunuz zaman e, inanılmaz bir buçuk iki bin lira gibi fiyatlara ulaşabiliyor ki bu da en taban fiyat. Bu anlamda dar gelirlinin bu rakamları ödemesi mümkün bile değil. Gerçekten çok zor durumdalar. Bu anlamda e, ellerinden tutacak, yol gösterecek birine ihtiyaçları var. Her gün telefonumuzdan bu yönde yardım talepleri alıyoruz. Bir an önce bu işe de bir çözüm bulunması gerekiyor. E, hükümeti de bu konuda tedbir için göreve davet ediyoruz.